Selam, öncelikle kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bir vlog çekiyorum. Vlog şöyle olacak. Maskem de çok kaşındırıyor ama daha kurumadı sanırım. Vlog şöyle olacak. Bu sabah e, şu an saat on bir buçuk kahvaltımı ettim, işte bakımımı yaptım, saçlarımı bir bir gülledim. Çünkü bugün arkadaşımla önce A V M'ye gideceğiz ama A V M'ye gitmeden önce odamı toplayacağım. A V M'den döndükten sonra da bu sitedeki arkadaşlarımla tatlıcıya gidip tatlı yeme planı yaptık. Şimdi de işte eşyalarımı topluyorum. Odam çok dağınık. Size de göstereceğim. Sonra müzik açıp buraları. Full dağınık. Şuraya Woobox'tan gelen ışıkları taktım ama düştüler. Bir daha takacağım.
Yerlerde
Woobox'ın gelen ürünlerini serdim şöyle.
Masam
Tam dehşet dağınık. Manyak dağınık. Burası bile. O yüzden çabuk hemen bir şekilde toplamaya başlamam lazım.
Burada çok konuşmuşum, o yüzden direkt özet geçeyim. Bigudi burada işe yaramıyor çünkü e, sadece iki saat bekletiyorum saçımda. E, ama sonra bir daha denedim birkaç gün sonra ve o zaman daha çok işe yaradı. Yani uzun süre bekletmek gerekiyor saçta açıkçası.
Kitaplardan birini okurken, kahve içerken, bu arada Nutellalı kahve, çilekli Nutella yiyeceğim. Yatağımı falan böyle topladım. Işıklarımı böyle dizdim. Burayı biraz düzenledim. Biliyorsunuz şu kağıtlar böyle ayrık ayrıktı. Böyle bir araya topladım ve daha güzel oldu. Şunu şuraya getirdim. Sonra bir de şuraya mandallar yaptım. Buraları böyle silip bunları e, işte bakım ürünlerimi koydum. Buraya da böyle bakım ürünlerimi koydum. Burası zaten çok dağınık değildi. Yerleri biraz toparladım ama hala birkaç bir şey var. Şurayı biraz toparlayacağım. Şurayı toparlayacağım ve bitecek. Aa, burada bu arada mumlarım yanık kalmış. Üfleyelim bunları. Ama o da çok güzel kokuyor şu an. Çıkıyorum. Böyle bir kombin yaptım kendime. Şunu boynuma asacağım ama sanırım. Mickey Mouse'u şu çantayı arıyorum. üç saattir ceket olarak da şunu alacağım. Bence çok güzel bir kombin oldu. Ee, nereden bulayım anne çok? Şu beyaz çantayı mı alsam? Bu Mickey Mouse'la uymadı. Bu da uymadı. Anne beyaz daha çok uyuyor. Beyazı alacağım. Neyse, iki saat Mickey Mouse'lu çantamı arıyorum. İçinde büyük bir meblağ para var. Yani çok büyük değil de. iki yüz T L gibi bir şey vardı içinde. Abi yok. Didik didik ettik her yeri. Yok, bulamıyorum çantamı. En son şeyden çıktı. Bir yerden çıktı. Aha anne, burada da on liram var. Ne bereketli insanım ya. Oh maşallah. Şu an Beren aradı. Dedim ki otoparka gidiyoruz. Olsun. <laughs> Saat otuz altı geçiyor, yani altı dakika geç kaldık. İnşallah Beren çok beklememiştir. <laughs> Kişinin cosplay'ini yapacağım. Arkadaşlar bir saat geç kaldık. Umarım Beren'i bekletmemişiz. Şaka yapıyorum. altı dakika geç kaldık. Şu an gidiyoruz.
Alo alo, şu dönen şeye bineceğiz Beren'le ve daha yeni yemek yedik, o yüzden kusacağız kesin. Şimdi eve geldim, iki tane şey aldım. Bir tane gratis'ten aldım. Bir tane saç bakım kremi. Böyle bir şey istiyordum duştan sonra kullanmak için. Bir de bir tane de mini bir allık seti. Bunu... Ay böcek vardı bacağımda, yani karınca böcek dediğim. Ve bir tane minnoş bir allık seti. Buna bayıldım gerçekten, çok sevdim. Bunun aynısından Beren'e de bir tane hediye aldım. Kırdım. Vallahi kırdım. Ya. Aslında ben böyle de kullanırım. Ee, yani ne diyeyim bilemiyorum gerçekten. Her bir kırıyorum şu aralar. Uf, sakin olacağım. Şimdi masamı toparlayacağım. Sonra Beren'le şey yapacağız. Görüntülü konuşacağız. Oraya da bir tane de böyle bir kulaklık aldım. Ama daha kullanmadım. Şimdi hemen buraları toplayacağım. Sonra ödev yapacağız Beren'le. Gördüğünüz gibi hala biraz karışık duruyor. O yüzden burayı bir daha düzenlerim. Şimdilik böyle yaptım. Ee, evet şimdi çalışmaya başlayacağım. Böyle tüm defterlerim ve kitaplarım var. Burada bu sene okuyacağımız kitaplar zaten daha önce göstermiştim. Şimdi ödevimi yapacağım. Ödevimi açacağım. <laughs> Selam arkadaşlar, ertesi gün oldu. Ee, saat şu an bir buçuğa geliyor. Uyandım, kahvaltımı ettim vesaire ve dün sabahladım maalesef. <laughs> Bugün öncelikle havuza gideceğim. Çünkü havuzun artık son günü. Havuz yarın bir daha on ay boyunca hiç açılmamak üzere kapanacak. Aslında bizim havuz diğer havuzlara göre çok daha geç kapandı. Bunun nedeni bizim havuz biraz geç açıldı. Temmuz'da açıldı korona nedeniyle. O yüzden on dört Eylül'de kapatmak istediler. Gerçi geçen sene Haziran'ın birinde açılıp Eylül'ün otuzunda falan kapanmıştı. Şaka yapmıyorum. Çünkü geçen sene çoğu hem hava çok sıcaktı hem de bu korona olayları yoktu. Ama bu sene çoğu e, yer e, bir Eylül'de kapattı havuzu. Yani İzmit'te değil ama e, şeyde filan Yenikent'te, Gebze'de vesaire bir Eylül'den itibaren devlet kapattırdı havuzları. Ama burada öyle bir şey olmadı Allah'tan ve biz son iki üç haftadır deli gibi yüzdük. Hatta son bir aydır deli gibi yüzdük. Neredeyse her gün yüzdük. Ve bugün artık havuzun son günü. Defne, bir şey söyleyeceğim, gel be. Gel. Şimdi bugün havuz kapanıyor. Yarın havuza bir daha havuza giremeyeceğiz. Evet maalesef. Havuz kapanacak. Kış oldu ya artık. Yaz bitiyor. Gerçekten üzüldün mü? Ben seni bugün havuza götürürüm, merak etme. Ben sana çok iyi bakıyorum çok. Ve Defne dert ortağım. Yani çok güzel dedikodu yapıyoruz. Değil mi Defne?
Hı hı.
Biraz dedikodu yapalım mı birazdan?
Evet.
Neyse o! Çardağa yemek falan da söyleyeceğim çünkü hani havuzda uzun süre duracağım ve yemek de gelsin ve akşam da havuza gireceğim. Gece yani. Woo! Çok heyecanlıyım sen. Ya.
Hadi o zaman biraz ders yapacağım. Ödevlerimi bitireceğim. Sonra üçte havuza gideceğim. Bir buçuk saatim var yani bütün işlerimi bitirmem için. O zaman
Dediğim gibi derse oturdum. Bu da minik ışığım, çok tatlı. Bir tane de böyle bir kokulu çok güzel bir mum yaktım. Bunu da kuzenim Mine almıştı geçen yıl başında. Şimdi ödevim sayfa sekizden on dokuza kadar test ödevi. Yani toplamda size söylüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on sekiz, yirmi oldu. Ay, otuz oldu. otuz altı, kırk sekiz, elli üç, altmış dört, yetmiş. Oha! yetmiş, bir on iki daha, seksen iki, seksen sekiz. Tam seksen sekiz soru çözeceğim edebiyatta. What the? Hmm, şimdi yazıyorum. Bugün Türkçe edebiyattan kaç soru? Demin ne dedim ben? seksen sekiz soru. seksen sekiz soru çözmüş oldum. Abi seksen sekiz soru ne ya? Sınavda değiliz, bir şeyde değiliz. Zaten yenilen yasadan da yeni çıktık. Bize biraz acıyın öğretmenlerim. Bir de nane limonlu su yaptım kendime. Tadı aşırı güzel, böyle şeylere bayılıyorum. Neyse. Hadi çözmeye devam edelim.
Ama şimdi gerçekten ödev yapmam gerekiyor. Yoksa hocalardan geç girildi şey alacağım ve annemler o yazıları görebiliyor. <laughs> O yüzden hemen hızlı çekimi alıyorum ve çözmeye başlıyorum. Şimdi böyle kaç soru çözmüş oldum. Tam on iki soru çözdüm. Bir yanlışım çıktı ve çok mutluyum ama konu gerçekten kolay. Ben edebiyatı çok sevdim dil bilgisi dışında. Bu da içeceğim hala duruyor tabii ki de. Saat iki on falan geçiyor. Şimdi kendime yirmi dakika tutup otuz soru çözmeye çalışacağım. Sonra tekrar görüşürüz.
Havuza gideceğim.
Selam, bu vlogun üçüncü, üçüncü günü. Bugün salı. Şimdi kendime hemen içecek bir şey koyacağım. Sonra annem benim veli toplantımdan geldiğinde de çarşıya gideceğiz. Bugün arkadaşımın doğum günü var aynı zamanda. Ve son olarak çok heyecanlı olduğum bir konu ise veli toplantısı. Çünkü annemin bilmediği devamsızlıklarım var. Aha aha aha. Tabii çoğunu biliyor ama birkaç tane de arada var yani. Umarım anacığım bunları öğrenmez. Yoksa kızacağını biliyorum. Öğrenmese de şimdi öğrenmiş olacak ama yine de olsun. Şimdi kendime buz yok mu ya? Abi ben buz koyuyorum. Nereye gidiyor bu kuz, buzlar ya? Allah. Aha buz buldum. Evet. Şimdi kendime buzlu su tarzı bir şey yapacağım. Şimdi bu buzu kıracağım. Oh.
Oha, şurası o kadar pürüzsüz ki buzunu anlatamam. Oha! Hadi asmı çekelim ve bunu yiyelim. Hmm, çok soğuk. Allah'tan karides tadı yok çünkü karides kutusunun içinde buz yapmıştım. Çaktırmayın. Abi benim kuklalarım nerede dostum? Elim dondu yani. Na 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 na, aha burada. Şimdi şey kırılmış. Woo! Tada! Biliyorum çok ama çok akıllı bir insan. Kendime kola koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın hiç taşmıyor. Evet, bugün önce dediğim gibi arkadaşımla kendime bir şeyler alacağım. Arkadaşıma hediye alacağım. Kendime de biraz artık sonbaharlık kıyafetleri alacağım yeni sezondan. Bir de bu akşam doğum gününe gideceğim. Öyle. Şimdi çarşıya geldik. Buradan dediğim gibi kıyafet falan alacağım. Arkadaşıma hediye alacağım. Bir de uğrayabilirsek, vaktimiz kalırsa kırtasiyeye uğrayıp bir tane böyle bir şey almak istiyorum. Almak istediğim şey tuval gibi karton bir şey, mukavvanın daha kalını ve geri dönüşümden yapılıyor. Yani onu aldığınızda aynı zamanda geri dönüşümü desteklemiş de oluyorsunuz. Aynı zamanda fiyatları da çok uygun oluyor ve tuvalden daha güzel bir yapısı olduğu için bildiğiniz böyle nasıl desem hani şey gibi yani anlatamadım ama alırsam göstereceğim yani. Orada annem işte veli toplantısına girdi. Bir de İngilizce kitaplarımı aldı. Bir de işte sanal kitap şifresi meşfresi bir şeyler almış. Öyle yani. Aa, size bir şey böyle alta doğru inen iki üç katlı bir yer ve full bir oyun salonu, çok güzel. İçinde Barbie evleri, işte şişme yataklar falan var. Eskiden annem çalışırken hafta sonları beni her gün oraya götürürdü. Arkadaşlar şimdi eve geldim, birkaç bir şey, birkaç bir şey aldım, hemen onları göstereceğim. Evet, öncelikle arkadaşım Eylül'e bir tane uzun kollu bir üst ve bir adet de böyle bir çorap aldım. Şekilli şukullu, yani şöyle bileklere gelen böyle gökkuşağlı bir şey aldım. Çorap aldım. Şimdi aldıklarımı, ben bu sene biraz stilimi değiştirdim geçen senelere göre. Eskiden daha cici bicili giyiniyordum. Artık daha soft, daha düz renkler almayı e, karar verdim. Adaksa çok bir şey bulamadım. İstediğim neredeyse hiçbir şey bulamadım. Evet, istediğim hiçbir şey bulamadım. Sadece bir tane eşortman bulabildim. Onun dışında işte orada gördüklerimden artık bir şeyler almak zorunda kaldım. Çünkü tam olarak kış sezonu gelmemişti saçma bir şekilde. O zaman başlıyorum. Önceki şöyle siyah düz bir çanta aldım. Bu tarz çantalara bayılıyorum. Bunun modelini çok sevdim. Ve bende bunun beyazı da vardı. Bunun fiyatı arkadaşlar elli dört lira. Şöyle zincir var ama zincirin içine sokacağım sanırım. Evet, neyse geçiyoruz. Sonra bir tane hırka aldım. Bu doksan beş liraydı.
Şöyle bir önü var, şöyle bir arkası var. Ben de bunun ben de bunun tişört versiyonu vardı. Hemen bunu giyeceğim. Etiketini de kopardım. Şöyle giyeyim üstüme. Biraz uzun ve bol ama çok beğendim. Yani şeyini oversize mi diyorlar? Şöyle göstereyim. Ben böyle sweatshirt'e benzeyen hırkalara bayılıyorum. İşte şöyle kapşonu olan, işte fermuarı olan. Çünkü böyle sweatshirt oluyor hem hem hırka oluyor. Biraz büyük ama yani bu X small, siz düşünün. Arkası da şöyle. Görebildiniz umarım, aynı şuradaki desenin büyük versiyonu var. Ben de bunun kısa kollu tişörtü vardı. Aynı şu melek motifli. Ee, onları takım olarak yani normalde takım olmayan ama kendi takım yaptığım bir takım var.
Giyeceğim.
<laughs> Şimdi onu göstereyim. Fiyatı otuz beş liraydı.
Göstereceğim.
Böyle düğmeli bir basic bir tişört. Bunu şimdi dışarı çıkarken giyeceğim sanırım hatta. Altına da tıpatıp aynı renk olmasa da çok çok benzeyen, hatta neredeyse aynı renk olan bir eşortman. Bu eşortmana bayıldım gerçekten. Şöyle göstereyim. New York. Üzerinde de şu an New York yazıyor. Ben bu ikisini birazdan hem size göstermek için hem de dışarı çıkarken giymek için giyeceğim. Bu da taksitle yetmiş lira, normalde altmış altı lira gibi bir fiyat var. Sweatshirt aldım. Gayet bayağı kışlık, polar içi. Ee, yani çok beğendim bunun rengini vesaire. Bunun fiyatı da arkadaşlar söylüyorum hemen size. altmış altı liraydı. Bunu ben çok beğendim. Şimdi şu gri takımı giyeceğim. Bu arada kirpiklerime rimel süreyim dedim ve boyutuna bakın şu anda. Hediyeyi de göstereyim size. Bir e, çorap, çok hani kararsız kaldım ne alsam diye ama uzun kollu, hani yine bu da basic diye bundan aldım. Aslında hırka alacaktım ama ona onun çok benzer öyle bir üstü vardı. O yüzden direkt bundan aldım. Ve bundan keşke kendime de alsaymışım. Şu an ne kadar güzel olduğunu bir kez daha anladım. Baksanıza, çok tatlı bence.
Böyle.
Hırka üst ve eşortman altı bu şekilde oldu. Ben çok beğendim. Ama şimdi üstümdekileri çıkaracağım çünkü bunlar biraz kalın. Havada çok sıcak. Şu belki hırkayı giyerim. Birazdan çıkacağım ama ay şimdi giyindim. Birazdan çıkacağım ama şunu size göstereyim. Bir Trendyol siparişimden biri bu indirim olayında aldığım. Bayağı güzel geldi ve indirim bittikten hemen iki gün sonra otuz T L arttı bu çantanın fiyatı. Yani çok bir artış. Yani bayağı indirimli aldım ve bayağı beğendim. Şuna bakın. Ama biraz klasik, o yüzden yani bahçeye inerken takılmaz tabii ki de. <laughs> Aşağı iniyorum. Kirpiğim çok fazla var.
Şey vardı. Şey vardı.
I wanna know <laughs> what's your color?
What's your color?
Or I could be yellow, I could be blue, or I could be purple, I could be green or pink or black or white.
I keep it purple if you like the white.
Every color you like.
Aslında vlogu dün bitirmiştim ama bugün Mina ile Mina işte aynı bir şekilde geldi. Ve şimdi birlikte hamburgerciye gidiyoruz çünkü çok işsiziz ve açız.
Oha, sineklere bak.
Şu an buradan geçiyoruz ve birazdan size okulumu göstereceğim. Çünkü okulumla evim arasında azıcık bir mesafe var. Bakın evim şurası. Okulumu da şimdi göstereceğim. Burada okulum aynı zamanda Mina'nın okulu. Aa, ama farklı sınıflardayız ve o benden küçük maalesef. Dırırın.
Aa, araba geliyor.
Ah, ezileceğiz. Ben hiç ellemeyeceğim. Bakın okulum şurası. Okulumun yemekhanesi ve okulumun futbol sahası şurası herhalde ya da bahçesi artık bilmiyorum.
Gel normal bir şekilde fotoğraf çekelim.
Yürüyorum gündüz gece.
Gel.
<laughs>